Davet ve tebliğ ameli kapsamında meyhaneler var sıra sıra. Orada bir dolaşma yapıyoruz. Dolaşma sırasında bizim usul ve tertip olarak yaptığımız bir şey var. O da ne? Selam verdikten sonra o kişilerle biraz Allah'ın kudret azametinden bahsediyoruz. Meyhane sahibiyle görüşmek istedik. Abiyle böyle bir iki dakika anlat. Önce bir garipsedi tabii, biliyorsun maalesef toplumda maalesef ama maalesef böyle bir cemaatlerin çalışmalarında tamam ihtiyaçtır, belki ihtiyaçları için geziyorlar ama abicim olmaz ya. Kapı kapı sürekli para için gez, Allah için gezme. Müslüman da gördün mü bir tane sakallı hacı abi, eli hemen cebine gidiyor. Bir de kalbine gitsin elin mübarek. Gitmez. Cebine baktık, kalbine değil biz. Biz yaptık bunu. Evet. Sorumlusu biziz. Adamın kalbine değil cebine çalıştık. O yüzden hacı abiyi gördüm, eli cebine gidiyor. Şuna bir 5 lira versem de şuradan defolup gitse. Evet. Bunun için istiğfar etmeliyiz. Ama neyse ki abinin cebinden elini çıkarttırdık. Abicim selamünaleyküm, biz seni Allah için ziyarete geldik. Bir şey toplamıyoruz, dağıtmıyoruz dedik. Sonra tabii buyurun hacı abi falan. Oh rahatladı tabii, içerideki durum o. Dışarıdan buyurun hacı abi ama içeriden <laughs> oh lan hayret ya. Dur bakalım ama. Ama hala tabii gözlerin içinde şu var hala. Dur bakalım civciv mi çıkacak kuş mu? Bunlar en sonunda yine bağlarlar bir yere. Haklı, doğru, onu da biz yaptık. Sonra biraz Allah'ın kudretinden bahsettik, azametinden bahsettik. Biz böyle Allah için Müslümanlar ziyaretler yapıyoruz. Biliyorsun dinde kardeşiz. Kardeşlik hakkı için geziyoruz vesaire. Adam baktı Allah Allah. Biraz daha sonra abicim hakkını helal et. Biz bu kadar ziyaret et. Peki hacı abi bir şey yok mu? Yok. Bir şey istemiyorsunuz mu? Yok dedik ya abi. Ama hacı abi ya bir şey yapsaydık size şöyle böyle. Yok abicim biz seni Allah için ziyaret ettik. Allah Allah. Böyle adamlar mı kaldı piyasada ya? Evet abi kaldı. Ama Allah hepimizi affetsin. Bu adamlar çok uzaklarda kaldı. Vesselam. Eleman bizi çıkartmadı iyi mi? Bir dakika hacı abi. Ne oldu? Gidemezsiniz. Abi ne oldu? Lan gelin lan buraya yapıyor diğer elemanlara. Abi bırak abilere karışma falan. Çünkü kafaları falan çekmiş adam, belki anlayışı açık mı kafalı mı? Yok gelin buraya. Hocalar bir şey anlatacak. <laughs> Ayda abi işte biz gitseydik falan. Olmaz. Anlatacaksın. Gel lan bu sen de buraya falan. Birkaç topladı böyle biraz. Demek sözü geçen bir abi. Ulan arkadaş karşımıza milleti topladı. Hay Allah'ım ya ne diyeceksin ne anlatacaksın. Neyse biz yine aynı usul devam ettik. Allah'ın kudretinden azametinden. Abi bak bir tanesine demedik ki. Abi elindeki o içeceğin var ya, bu haramdır ya, günahtır. Niye demedik? Allah aşkına söyleyin. Bu ülkenin en ayyaş En ayyaş sarhoşu bile bu içkinin haram olduğunu bilir mi bilmez mi? Ha işte hatayı görüyor musun? Bizim yaptığımız hatayı. Bu içki haram, içmeyin. Hata kardeşim, adamda bu veri var zaten. Sen neyi söylüyorsun adama? Bunu söyleyerek elindeki içkiyi sahiplendiriyorsun ya. Hayır ya, bu usul değil. Bu hikmet değil. Üd'u ila sebili rabbik. Rabbinin yoluna davet et. Bil hikmeti, hikmetle. Bunu yapmadık biz. Kötülüğü, elindeki kötülüğü söylemeyeceksin insana. Sen şimdi ne yapıyorsun? He, kafayı da çektin demeyeceksin. O otu patlattın ama işte Allah da seni patlat demeyeceksin. Bak bu değil. Adama verilecek cezayı konuşmak değil. Meselemiz ne olmalı? İşte doğru metot nedir? Allah Celle Celaluhu'nun büyüklük ve azameti. Adam şunu hatırlayacak. Kadın şunu hatırlayacak. Yahu bir dakika, gıybet ettiğim bu dil veya içtiğim bu içki, bu ağız, bu mide, bunların bir sahibi vardı ya, ne oluyor ya, ben şu an ihanet halindeyim. Sahibi benden doğru kullanmamı isterken ben kafama göre kullanıyorum. Suistimal ediyorum. Bunu hatırlayacak. İşte o zaman doğru sonuç alınır. Ne oldu biliyor musunuz? Biraz Allah'ın kudretinden, azametinden bahsettik. Rabbimizin büyüklüğünden. Hemen önden bir tanesi, Hacı abi dedi, vallahi çok güzel söylüyorsunuz ama gözleri yaşlı. Ben de dedi bu şerefsizi içmek istemiyorum bunu. Kırasım geliyor ama işte şöyle olduğu için. Öbürü bir şey diyor. Ya hiç bir tanesine abi sen niye içiyorsun demedik bak. Ama niye? O veri burada var. Ama kalpteki iman üzeri toz bağlamış, kül bağlamış. İşte o yüzden o kalbindeki iman gücü, ateşi, nuru yok ki onu ondan engellesin. Ha, biz ne yaptık? Biz onun elindekine konuşmadık da kalbindekine, o köze çalıştık. Ne yaptık? Püf, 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 üfledik. O köz dağılınca içeriden, o kül dağılınca içeriden köz harlandı. Harlanınca adamın iman açığa çıktı. Ne oldu? O zaman günahından utanır oldu. Şeytan oradan, çünkü davet esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan kaçar. Hani ezan okununca şeytan kaçar ya. Niye kaçar? En büyük davettir ezan. O yüzden kaçar. Hatta affedersiniz Resulullah sesli yellenerek kaçar diyor. Duymamak için o daveti. En büyük daveti. O yüzden davet esnasında şeytan kaçar. Ne oldu şeytan oradan kaçınca, adamın da imanı açığa çıkınca vicdanıyla beraber bir anda Allah'a karşı düştüğü durumu hatırladı. Demek ki biz sürekli imanları beslesek, kendi imanlarımızı, toplumun imanını, ya kötülükler kendi kendine kalkacak beni kardeşim ya. Yahu karanlığın gitmesinin bir tane yolu var ya. Işığı yakarsın, karanlık gider. Kul câel hakku ve zehakal batıl. De ki hak geldim mi batıl yok olur. O innel batıle kâne zehuka. Batıl zaten yok olmaya mahkumdur da. Niye yok olmuyor? Kusura bakma kardeşim. Senin yüzünden yok ol. Çünkü sen hakkın nuraniyetini kardeşine taşımadığın için. Benim yüzümden, çünkü ben hakkın nuraniyetini her karanlığa taşımadığım için batıl orada duruyor. Buradan küfrederek batıl gitmez. Kahrolsun diye bağırarak batıl kahrolmaz.